Başkanım 7. bölüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk Huri, ne var ne yok?
İyi başkanım, seçim yaklaşıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısı olsun. Hani nasıl söyleyeyim? Sıkıntı yok gibi. Allah var gayle yok.
Tabii ki yok başkanım. Birinci soruyla başlayalım isterseniz.
Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet. <laughs> Çok mu şey oldu? Sinirli çektim. Aa. Caner Demir. Atılan asfaltlara sonrasında çizgilendirme çalışmaları yapılacak mı? Beyaz boya hızlı deforme oluyor, sarı boya ile çizgi çekilirse olmuyor mu? Evet, beyaz boyalar çabuk deforme oluyor. Asfaltlar bitirdikten sonra yol çizme çalışmaları da devam edecek. Şehircilikte, belediyecilikte hiçbir zaman durma yok. Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ya, durmak yok, yola devam. Çalışmaya da durmak yok, çalışmaya devam. Her gün çalışacağız, her gün, her gün, her gün. Çalış, çalış, çalış.
Evet başkanım.
Sabah kalk çalış, öğlen kalk çalış, çalış. 2. Çalışma temponuzdan dolayı eşinizden, ailenizden hiç ayrı düştüğünüz durum ve zamanlar oldu mu? Evet. Güzel bir soru. Çok tempo, hep şunu söylemişimdir. İnsanlar bir şeyleri kazanırken bir şeyleri kaybediyor. Ben evet güzel makamlar kazandım. Kazanırken de evlatlarımdan, çocuğumdan, çocuğumdan zaman ayırmadım. Onların büyüdüklerini göremedik. Onlarla genç olamadık. Bu memleket meselesi için hep koşturduk. Yahşihan için koşturduk. Koşturmaya devam ediyoruz. Allah bu nefesi verdiği müddetçe, akıl bali olduğu müddetçe Yahşihan için fikir üretmeye, çalışmaya, çalışmaya devam edeceğim. Bugün hep böyle sorular geldi. <laughs> Üçüncü soru.
Üçüncü soru başkanım, buyurun.
Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in kamuda tasarruf yapılması noktasında açıklamalarını duydum. Kamudaki araçların satılıp yerine TOGG alınması yönünde çağrısı oldu. Siz seçim kazanırsanız aracınızı satıp TOGG ile değiştirmeyi düşünür müsünüz? Evet, düşünürüm. Yerli malı, Türk'ün malı, herkes ondan kullanmalı. Tabii ki kazandıktan sonra inşallah TOGG da Yahşihan'a girer diye düşünüyorum.
Başkanım bir vatandaş video alalım isterseniz.
Vatandaş video. Evet, şurada yakışıklı bir genç var.
Başkanım, musluk suları yosun kokuyor. <laughs> Duş alırken bile kokusundan duramıyoruz yani. Zaten içmeye zaten içilmiyor. Hani buna da bir çözüm bulursak sevinirim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Önce suyu izah vereyim. Sular Birliği'nden geliyor. Bizim depolara giriyor. Depolardan dağıtılıyor. Bizim bulduğumuz kaynak suları var. Depolara giriyor ve arkadaş hangi yerde kalıyor bilmiyorum ama bir de apartman depoları var. Sağlık Bakanlığı Fatma Hanım her ay düzenli olarak belli noktalardan tahlil alıyor. Bize sonuçları veriyor. Şu anda yaptığımız tahlillerde arsenik olayı veyahut da bu sıkıntılar olduğu zaman biz orada kontrollerimizi yapıyoruz. Muhtemelen kendi depolarındadır sıkıntı. Eğer bize ulaşırsa depolarını kontrol ettiririz.
Çok güzel olur başkanım. Beşinci sorudayız, buyurun.
5. Huri, yavaş mı gidiyorsun bugün?
Öyle mi oldu?
<laughs> Bayraktepe Mahallesi Niv Elit Sitesi etrafında sokak lambası yok. Yapılacak mı acaba? Evet, yapılacak. Ben oraya kilit parkeyi döşerken şunu demiştim. Biraz daha sabredin komşularım. Biz buranın projesini onaylattık. Orada dediler ki çamurdan kurtaralım. Burası yeni bölge, işte şunu yapalım bunu yapalım. Sonra geldi elektrik projesi onaylandı. Bu sefer de kilit parkelerin sökülmesi gerekiyor. Kış geldi. Bahar Allah nasip ederse orada kenardan sokak lambaları gelecek.
İnşallah başkanım.
Bir de bazen şu var. Hani her şey belediyeye yükleniyor ama diğer yan kuruluşlar da geç kalıyor. TEDAŞ geç kalıyor. Telekom geç kalıyor bazen. Kırgaz bazen, ama Kırgaz genelde çok hızlı geliyor ama Telekom ve TEDAŞ çok geç kalıyor.
Biz halbuki haber veriyoruz önden.
Tabii yazıyor.
Başkanım bir kitap tanıtımı ya da İsmail'e bir günün sözü.
Kitap. Evet. Başak Sayan Nigahdar. Başak Sayan biliyorsunuz sinema sanatçısı, dizilerde oynuyor. Kitap alırken çok tedirgin oldum. Ya işte popülist bir kadın böyle yazı yazar mı diye. Almış bulundum. Kapağında da semazen görünce alayım dedim. Birine yazdım bu kitabı. Yakın biri. Daha doğrusu çocuğuna yazdım ama arkadaşla ilgili düşüncelerimi ilk sayfaya yazmışım. Sıklıkla seni gülüşünden bilirler. Ben ise gözünün ucundan bana titreyerek baktığından. Yani kalpten kalbe bir yol vardır demişim arkadaşa. Hemen şöyle yapayım. En el hak. Hallacı Mansur. Elem hak demiş. Yani ben Allah'ım demiş. Bakmış buraya, insanlar anlamamış. Ben Allah'tan bir parçayım dediği anda adamı öldürmüşler. Onun şeylerini anlatıyor, anısını anlatıyor. İnşallah okumanız dileğiyle. Unutma, sen neye hazırsan o da sana hazırdır. Sevgili nokta nokta, sen henüz ailemize katılmadın. Aa, ele verdik o zaman, doğmamış beni. <laughs> Evet. Şunu hiçbir zaman unutma, biz büyük kocaman bir aileyiz. Ne zaman okursun bu kitabı bilmiyorum ama şundan emin ol, sabahın 5.15'inde bu satırları yazıyorum. Nokta nokta, çok şanslısın ki annen ve baban çok değerli insanlar. O yüzden aramıza hoş geldin bebek demişim. Daha doğmadı ama hala bu çekimler çıkarken. Evet, Nigahdar güzel bir kitap. Hallacı Mansur'u anlatıyor. Daha sonra okumanız dileğiyle. Evet İsmail, sana bu söz. İşi bilen yapar, az bilen akıl verir, bilmeyen eleştirir, yapamayan çamur atar. Konfüçyüs. O yüzden önümüz seçim. Şimdi havalarda uçuşacak bu sanal klavye delikanlıları var ya.
Evet, evet.
Onlar havada uçuşturacaklar, işte şöyle oldu böyle oldu çamurları. Varsın olmasın sonumuz, menekşemiz kurusun. Şu üç günlük dünyada koynağımız yürüsün diyerek devam edelim.
Öyle başkanım, 6. soru buyurun.
Altıncı soru. Başkanım, ilçeniz mahallelerinde desteklediğiniz muhtar adayı var mı? Varsa bir kişiyi, aileni desteklemek sizce pozisyonunuz gereği doğru bir hareket mi?
Evet, güzel bir soru. Seçime girdikçe böyle sorular gelecek. Biz bütün muhtar adaylarına mesafemiz aynı. Kim seçilirse seçilsin, biz belediye başkanı olduğumuz takdirde aynı aşk ve heyecanla çalışırız. Vatandaşın tercihin üstüne kimsenin ipotek koymaya hakkı yoktur. Ki bu Osman Türkyılmaz'da bile. Benim bir oyum var. İkinci oyum yok. Hep şunu söylemişimdir. Sabah kalktığımda eşim Necibe Hanım belki kızıp bana sabah oy vermeyebilir. O yüzden benim 100 oyum var, benim 20 oyum var, benim 50 oyum var. Bol mutluluklar dilerim o oyları fazla olanlara. Benim bir oyum var. O da sandığa gittiğimde Allahu Teala ile benim aramda. O yüzden bütün muhtarlara, buradan muhtar adaylarına, bütün belediye başkan adaylarına başarılar diliyorum.
Başkanım 7. sorudayız. Bir personel video.
Personel video sorusu alalım.
Başkanım merhaba. Yahşi Masa birimi erzak dağıtımı dışında ilçedeki yardıma muhtaç bireyler için başka neler yapıyor?
Merhaba Demet Hanım. Genelde yardıma muhtaç insanlara bir Çin atasözü mü Japon mu tam bilmiyorum da balık vermeyi değil balık tutmayı öğrettiği bir atasözü var. Biz genelde iş bulma anlamında da çok yardımcı oluyoruz yardıma muhtaçlara. Tabii ki yardımlar sadece erzakla kalmıyor. Bireysel olarak işte burada söylemeyeceğim yardımlar var. Çünkü benim vicdanımda saklı ve çok güzel yardımlar. Bunu sen biliyorsun Nuri. Elektrik, doğalgaz yardımlarımız da oluyor. Tabii belediyenin bütçesine bağlı bu. Bir Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'ndan alıyorlar. Bize geliyorlar. Elimizden geldiği kadarıyla dokunmaya çalışıyoruz. Özellikle eğitim yardımları, burslar falan şeklinde yardımlarımız devam ediyor. Engelli bireylerin yardımları farklı, işte spor yardımları farklı. Yardımların çerçevesi çok geniş.
Evet başkanım 8. sorudayız.
8. Başkanım, seçim döneminde girmenizle ilçemizde birçok yerinde aday tanıtım afişleri bulunuyor. Sizce bu bir çevre kirliliği değil midir? Bu konuda bir önleminiz olacak mı? Bakın, bu benim değil, vatandaşın şeyi. Evet, artık biz 3. dünya ülkesi değiliz. Seçim propagandaları da profesyonel olmalı. Tabii ki herkesin imkanı bir olmayabilir. Ancak elektrik direklerinden, dolmuş duraklarından uzak duralım.
En azından yapıştırmadan uzak duralım başkanım.
Evet, çünkü çevre kirliliği.
Evet, geri çıkmıyor yani.
Hani ben şunu söz veriyorum, muhtar adaylarına ben billboard açma sözü veriyorum. Zaten diğer arkadaşların billboard girme hakları var, girebilirler. Ancak duvarlar falan bayağı artık yani 1453 yılında İstanbul'u fethedip değil yani artık 2024 yılına girdik.
Evet başkanım. 9. sorudayız başkanım.
9.
Başkanım Yahşihan'a bir mobil uygulama yakışmaz mı? Geliştirirseniz de kullansak teşekkür ederiz. Söylemiştim.
Geçen bölümlerde bahsetmiştik başkanım.
Geçen programda söylemiştim. Evet. Demek arkadaş izlemedi. Bilgisayar mühendisi arkadaşlar mobil uygulama için şu anda hazır ve nazır çalışıyorlar.
Evet. 10. soru bir vatandaş yolladı.
Vatandaş sorusu.
Sayın Başkanım, ben Finlandiya ve İsveç'te yaşıyorum.
Ha, Finlandiya demiş ya, ben Finlandiya'yı çok severim.
Burada 3-4 aydır buradayım.
2 kere gittim ben oraya.
Bu Yenişehir'in sokakları bütün araba dolu.
İsveç'e de gittim.
Ya tek yön yapılacak, bir taraf gidiş bir taraf geliş. İki araba karşılıklı geliyor ve trafik tıkanıyor. Burada trafik bu böyle bir küçük bir yerde iki taraflı araba çektirmek bence sakıncalı. Buna bir çözüm bulmanızı istiyorum.
Evet. Çözüm var. Önce şuradan başlayalım. Yahşihan 1956 yılında belediye, 1991 yılında ilçe, 12. belediye başkanı. Bunu hep söylüyoruz. Şehri çizenler çok dar çizmişler. Atatürk Yansen planlarında Kızılay'da dediğinde kaç metre açalım paşam dediğinde 100 metre açın demiş. Ya bu sarhoştur demişler. Sabah tekrar sorarlar. Paşam Kızılay'ı kaç metre yapalım? Evlat akşam 100 metre dedim ya. 1923, 27, 28 yılları işte Cumhuriyet ilan ediliyor. Almanya'dan Jansen geliyor. Jansen'in planları geldiğinde ne kadar oluyor? 100. yılındayız. 97 yıl önce Paşam Mustafa Kemal Atatürk 100 metre diyor. Bundan 5 yıl önce, 10 yıl önce, 20 yıl önce bu iş şehri planlayan arkadaşlar 20 metre, 10 metre arsa simsarlarına çok kat verebilmek için yolları daraltıyorlar. Bunun sorumlusu Osman Türkyılmaz olamaz. Bunu koyduk cebe. İkincisi, şehirde ilçe trafik ve il trafik komisyonu diye bir olay var. Şehri ben yönetiyorum ancak şehrin sokaklarının trafiğini ilçe trafik ve il trafik komisyonu çıkıyor. İlçe trafik komisyonundan onaylatıyorum ama il trafik komisyonundaki bürokratlar bunu engelliyorlar. Bu videoyla beraber lütfen zabıtaya söyleyelim. Bu tekrar üstadın dediği yolları tek şerit isteyelim. Bu videoyu da gönderelim ama.
Tamam başkanım.
Teşekkür ediyorum Huriye.
Biz teşekkür ederiz. Sonuna geldik 7.
Öyle bitti mi?
Evet, bitti başkanım.
Zor mu çektik bu bölümü?
Güzeldi bence.
Güzel miydi? Sen her şey güzel diyorsun, Allah'ını seversen yani.
Ama sorular güzeldi başkanım şimdi.
Ya vallahi senin güzellik anlayışını da bir ölçtüreceğim Huri. <laughs> Neyse 7. bölüm. Son 7. bölümün sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola. Neşet Baba şöyle der. Buraya gelen ayağınızın altındaki turaba kurban olayım der. Ben de bizi izleyen gözünüzün ferine kurban olayım. Teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.